Arkadaşlar, bugün sizlerle kupa kasacağız. Kupa kasacağım yani. Kulübümüze gelmek isterseniz kulübümüz bu. İsmini görüyorsunuz. Zaten ismini görüyorsunuz. Burada Mega Kumbara etkinliği vardı. Onda biraz oynadım. Şimdi kupa kasmaya geçelim. Albayrak'la girdim. Yanımda direkt Nani doğmasaydı iyi olacaktı. O zaman şey alalım. Tamam. Ben kit aldım. Onların hazır vermesini bekleyeceğim. Arkadaşlar, çıkmak zorunda kaldım. Bir hazır vermiyorlar. Sürekli aynı savaşçıyı seçiyorlar. Ben de Nani'yi seçtim. 22 rütbe değil kesinlikle. Başlayalım. Arkadaşlar, bir tane daha Nani var. İki tane Edgar var da benim internetim çekiyor. Benim internetim çekiyor bir kere. Kanka gel şöyle bir vurayım sana. Tüm vuruşlarım deseydi belki tek atabilirdim şu an. Edgar var. Pek umursamayacağım, kaçıyorum. Işınlanma özelliğimi seçmediğim için şu an ultimle ışınlanamayacağım. O zaman ulti kullanacağım. Oradaki Nani 8 yüklü, ona tek atamam. O bana tek atar. Takım olduk. Sakın bak sakın. Yarım saat böyle dönecek miyiz yani? İşte bu yüzden takım olmayınız. Neyse, altı kupa iyidir. Görevim neymiş? Kana bir bakayım ne gelmiş. Yeni diyor, hiçbir şey getirmiyor ki. Arkadaşlar, yorumlara bir tane taktik yazın. Star hediyesi, bu star hediyesine taktik de açacağım.
Şimdi hangi harita olsun? Nani ile girmeyeceğim. Nani acayip yüksek rütbe olduğu için en yüksek rütbe o zaten. Hatta gel abi buraya. Nani ile devam. Colette'i değiştirdim. Nani ile devam aga. Nani adamdır, gerisi yalan. Kendisi zaten eskiden en sevdiğim savaşçıydı. Sürekli bununla oynardım. Hatta bunun bir hikayesi var. Çıkardığım gün. Bunun hikayesi. Bak geliyor geliyor geliyor. Bak o kadar canı var. Bir anda çıkıyorum, bir vuruyorum, bir vuruyorum ölüyor. Hop. Mortis nesin be? Bekliyoruz. Aynen yendiniz kanka, yendik. Çok güzel yani. Işınlanma özelliğim yine yok. Bize kızmayın. Brawl Pass'im yok. Linkle aldım bunu. Tövbe tövbe. Ben bastım biliyorum. Vallahi bastım. Ya ben bu yüzden Nani ile ulti kullanmıyorum yani. 6 kupa aldık, 7 kupa düştük ya. O zaman şey yapalım. Videonun ismi kupa kasamamacı. <laughs> Yok ben şu ışınlanma özelliğini seçsem çok güzel olur da seçmiyorum işte. Nani ile devam ki. İnşallah birisi yazmaz, aramaz, bir şey olmaz. Yoksa video cort olacak. Hop, hop, hop. Taktik taktik. Hop, hop. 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 Ölüyor. Öldü. Öldü mü? Ben öldüm. İkisini yeni. Jesse kolay da Spike'ı yenemeyiz. Yani bu Jesse kolay dedim. Jesse'yi öldüm. Spike'ı öldürdüm ya. Bana kızmayın. Benim suçum yok. Ultim var. Tamam iyidir.
Hayır ya. Kaybettik değil mi? Adamları yenmemiz imkansız gibi bir şey yani. Yenin, yenin ben bir şey bilmiyorum. Yenin ben bir şey bilmiyorum. Öyle demez. Öyle demeyeceğim. Bizim El Primo yok. El Primo gitmişti. Buraları keseceğim, uğraşamam. Evet arkadaşlar, yendik. Uzun zaman sonra video atıyorum çünkü video atacak zamanım olmuyor. Şimdi niye savaş topu yaptım knockout? Bir. Knockout'ta güzel kupa kasılıyor ya. Ah, midem gitti. Ah. Ah. Neyse yemeyeyim. Ben videoluk burayı kapatacağım. Yoksa sürekli dislike basanlar olur. Bismillahirrahmanirrahim. Yıldız gücü varmış. Bizim ne suçumuz var? Kit. Kitap ya. Sadece spreyleri görebileceğiniz. Ya benim ne suçum var kardeşim? Adamlar beni es çerez yer niyetine yediler bildiğin. Şimdi şunu bir çağırayım ben. Es çerez oyunu sonu. İzleyelim mi? Ne yapıyormuş? Direkt çıkacağım zaten. Böyle oluyor mu? Ondan iyi değişeceğim ya. Usta kulübesinde zaten bayağı ilerlemiş. Nani yerine şey alabilirim. Efsanevilerden almayacağım. Çeçi ve Çovli alacağım. Çeçi ve Çovli. Çeçi ve Çovli iyidir. Adamdır. Kendisi çok gıcıktır. Çeçi ve Çovli. Bunun gerçek ismi Çeçi ve Çovli.
S. Win. Win yapamadım ya. Haritaya ne oluyor ya? Ben bu haritaya girince hep bu harita bozuluyor. Hop. Şuradaki robotlara vurmak istiyorum ya. Onca ne ara oraya kadar düştü? Dislike basanları görmek istemediğim için emojileri şimdilik kapattım. Görev de yok. Tekrar oyuna basmayacağım. Görev gelince basıyorum. Ve